Ya Rab, ne içli bir dua. Ya Rab, Tanrım, belayı aşk ile kıl aşina beni. Birden belayı aşktan etme cüda beni. Allah'ım şu aşk belasıyla beni içli dışlı eyle. Bir nefes olsun beni bu aşk belasından kurtarma Allah'ım. Dediler ki hakikaten deli bu. Halbuki hakiki dua bu. Dünyanın en akıllısı. Kainat aşk üzerine yaratılmıştır. İlahi güzelliğin, cemalin kapısına gitmişsiniz. Allah'ın evindesiniz. Eşiktesiniz ve ona diyorsunuz ki Ya Rab, senin bana verdiğin aşktan beni ayrı düşürme. Çünkü aşksız cemadat donar kalır. Aşksız dünya yerinde dönmez. Aşk olmayınca hayat durur. Aşk olmayınca insan, çok özür diliyorum, dört ayaklı hayvanlardan farksızdır. İnsanı olgunlaştıran odur. Gecenin bir vaktinde kalkıp teheccüd kılarken de içinizde aşk vardır. Falanca yerde gördüğünüz manzarayı seyrederken de içinizde aşk vardır. Dinlediğiniz bir şarkı sizi alıp bir yere götürüyorsa aşktan bahsediyorsunuz. Göklerde yıldızlar, güneş, ay ve dünya birbiri etrafında dönüyorsa onlar da aşktan dolayıdır. Onun için bu diyor ki, Ya Rab, birden belayı aşktan etme cüda beni. Aşk dairesinin dışına atıverme beni. Yani kulluktan çıkarma beni diyor. Az eyleme inayetini bu dertten. Ben aşk derdine sahibim, derd ehliyim. Benden inayetini, yardımını esirgeme, az eyleme. Yani ki çok belalara kıl müptela beni. Hatta bu kadarı yetmez, daha fazla aşk belası ver bana. Yani daha fazla delilik, daha fazla cinnet. Leyla ile daha fazla içli dışlı olmak, Leyla ile hemhal olmak, bunu istiyor. Oldukça ben götürme beladan iradetim. Ben isterim belayı, çünkü ister bela beni. Ben ben olduğum sürece belayı isteme gücünü benden alma. Belayı isteme gücü bende daima dursun ki ben belayı istediğim kadar bela da beni istiyor. Hangi bela? Kalu bela. Yani Ne demiştik Elest bezminde? Elestü birabbiküm diye sorduğunda, ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde, kalu, ruhlarımız dediler ki bela, elbette sen bizim Rabbimizsin. İşte onun için bela iki şey demek. Bir doğru evet demek, iki bildiğimiz bela demek. Biz ne zaman yoldan çıkarsak Allah o günü hatırlatmak için bize bir bela gönderiyor. Çünkü o zaman belayı kendimiz istedik. Bela dedik. İşte bunun için o beladan bahsediyor. Aşk o belanın gereğidir. Eyle zayıf eyle tenimi firkatinde kim vaslına mümkün ola getirmek sabah beni. Bu beytül gazeldir işte, çok güzel bir beyt. Şurada, burada şunu söylüyor. Ya Rabbi, Yüce Tanrım, Allah'ım, beni Leyla'nın aşkıyla öyle zayıflat, öyle zayıflat, öyle zayıflat, öyle zayıflat ki
Efendim abi. Efendim.
bir sabah rüzgarı estiği zaman beni bir kuru yaprak gibi alıp götürüp onun kapısına eşiğine bırakıversin.
Dışarıdaki tabela bozuk mu? Işık yanmıyormuş da.
Ben bu varlıkla, bu hantal vücutla,
Elektrikçiler gelip bağlamamış daha.
bu hantal varlıkla onun kapısına gidemiyorum.
Yani elektrikçiler bağlamamış. Tamam, Salih, Salih Bey'e söylerim sabah.
Varlığınızdan geçmeden Allah'ın kapısına varamazsınız.